Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün yanımda Yiğit'le size ÇEKO'dan bahsedeceğiz. Hoş geldin Yiğit.
Hoş bulduk Burak.
Evet, şimdiki ilk sorumuzdan başlayalım. ÇEKO'nun açılımı ne?
Çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri.
Tamam, şimdi standart ilk sorumuzdan başlayalım.
<laughs>
Liseden çıktın.
Evet.
Tamam mı? Seni ÇEKO'ya attılar. Ne bekliyordun, ne buldun?
Şöyle diyeyim. Daha zor bir ortam bekliyordum. Daha üniversite ortamının daha karışık olacağını düşünüyorum. Çünkü lise hayatı çok sıradan ve tek düzeydi. Ama üniversite o şekilde ilerlemeye başladı. Bizim çünkü hani ilk herkese ortak ders verilerek öyle başlatıyorlar. Her bölümden birer ders gördüğünüz için de tek bölüme hissetmiyorsunuz. Tek bölüme de ait hissetmiyorsunuz kendinizi. Birçok bölümün derslerini görüyorsunuz. Yani böyle bir şey diyebilirim.
Anladım. Peki ÇEKO'dan çıktın. Çekocu ne yapar yani? ÇEKO ne yapar? Ne? Ne bu yani?
Aslında bizim yapmamız gereken iş sendikalaşmak ve işçileri sendikalaştırmak üzerine çalışmaktır. Yani işçi ve işçi haklarını, aynı zamanda işveren haklarını da korumak bizim görevimizdir. Ve bunun üzerine çalışmamız gerekmektedir. Ama Türkiye şartlarında bu olmuyor maalesef. Hani insan kaynakları veya ekonomi alanında ilerlemek zorunda kalıyorsunuz. Hani Türkiye'deki sendikalaşma biraz az olduğundan dolayı bu istihdam sağlanmıyor açıkçası. O yüzden insan kaynakları üzerine yoğunlaşıyoruz.
Anladım. Peki hani sen dedin ya hani beklentilerimden farklı şey yaptın.
Hı.
Orayı çok kısa geçtin hani. Sen araştırdığın zaman ÇEKO'da neleri buldun? Hani ne olarak bekliyordun hani? Ama nasıl oldu bu? Gerçekleri nasıl hani?
Yani iibf yani sbf olduğu için daha sözel bölüm olarak girmek istedik. Yani biz sözel veya hani sayısal dersin az olacağı bir bölüm olarak TM1'den girdiğim için öyle düşünüyordum. Tam tersiyle karşılaştım. Hani çok fazla sayısal dersimiz var. Bir maliyeye kadar sayısal ders görüyoruz ve bir hukuk kadar hukuk dersi de görüyoruz. Hani bu açıkçası derslerde ve üniversite hayatım çok zorladı. Ki hocalarımızın söylediği tek şey ÇEKO'cusunuz, siz akademisyen olacaksınız. Bu mantıkla yaklaşıyorlar. Yani her şeyin en iyisi olmak zorundasın. Yani bir işletme veya farklı bölümlere nazaran.
Anladım. <clears throat> Peki dersler nasıl?
Şöyle diyeyim, dediğim gibi tüm derslerin bir ortak karmasıyız. Kendi alan derslerimiz tabii ki de var. Endüstri ilişkileri, çalışma ekonomisi olarak. Ama bunun dışında istatistik olarak, istatistik, iktisadi matematik, iktisattan dersleri görüyoruz. Hukukların çoğunu görüyoruz. Temel hukuktan başlayarak borçlar hukuku, ticari hukuku, medeni hukuku onları görüyoruz. Onun dışında hani sayısal derslerimiz zaten fazla. Yani kamu maliyesi, normal maliye onları görüyoruz. Uluslararası ilişkiler görüyoruz. Hani bunun dalları olarak da seçmeli veya seçmesiz olarak bir sürü zorunlu derslerimiz var. Başka nasıl anlatabilirim? Alan dersinden daha çok aslında diğer alan derslerini görüyoruz. Hani çünkü alan derslerimiz çok kısıtlı dediğim gibi.
Yani siz aslında o İBF'deki karmasısınız.
Evet, karmasıyız. Ortaya karışık çerez hani mantığında.
Anladım.
Hepsinden var.
Peki en zor ders sizin alan dersleriniz mi? Yani iki tane alan dersi sayabildin ama.
Yani şöyle anlatabilirim.
Yoksa en zor ders hangisi?
Genelde toplu iş hukuku, yani iş hukuk derslerinden çok zorlanıyorlar insanlar. Bireysel iş hukuku, toplu iş hukuku, yani hukuk dersleri bayağı zor oluyor.
Hukuk.
Onun dışında sayısal ders olarak da istatistik çok, yani diğer üniversitelerde nasıl işlendiğini bilmiyorum da bizim üniversite çok derinlemesine işlendiği için bizim hani bölüm olarak çok zorlandığımız bir ders.
Anladım. Peki stajınız var mı?
Evet, zorunlu staj yapmak zorundayız 6 ay boyunca. 10 AKTS olarak ekleniyor bize. Yani bir zorunlu dersimiz. Mezun olmamızın şartı.
Peki bu stajı nerede yapıyorsunuz hani?
Yani belediyede yapabilirsiniz, özel şirketlerde yapabilirsiniz. Özel şirketlerde kalite yönetimi üzerine de yapabilirsiniz veya insan kaynakları olarak yapabilirsiniz. Yeni yasa eğer geçerse iş sağlığı güvenliği uzmanlığı da verilecek bize. Yani bu da bölümümüzün yapabileceği bir iş olacak. Onun dışında dediğim gibi belediyeler, bankalar, zaten kamu alanlarının tamamında bize açık alanlar var. Buralarda stajımızı yapabiliyoruz.
Anladım. Peki üniversite hayatı nasıl?
Üniversite hayatı güzel. Hani iibf ortamı, sbf ortamı aynı şekilde hani eğlenceli geçiyor. Hocalarımızın birçok kısmı çok eğlenceli anlatıyor ve sürekli derse aktivite olarak katılmamız gerekiyor. Yani sunumlarımız, ödevlerimiz, projelerimiz yoğun bir şekilde geçiyor. Hani her şeyi kendimizin yapmamızı istiyorlar hoca. Yani hoca gelip ders anlatmıyor. Dersi biz anlatıyoruz, biz görüyoruz, araştırıyoruz. Hani iç içeyiz, işçilerle, işverenlerle, fabrikalarla sürekli gidiyoruz, ziyaret ediyoruz. Hani o şekilde geçiyor. Ortam olarak bakarsak çok güzel bir ortamımız var. Çeko'nun diğer adı Cennet Bahçesi diye geçer üniversitede. Kız yoğunluğu çok fazladır. Hani bizim sınıf 110 kişilik, 90'a 20 şeklinde oluyor. Hani 90 kız 20 erkek gibi. Ha, bu şekilde yani kızlar daha cana yakın oluyor. Arkadaşlık ortamı çok daha cana yakın oluyor. Hani beklentilerin çok üstünde bir ortamla karşılaşıyorsunuz.
Beklentin karı kız olduğunu buradan anladık.
<laughs> Ya aslında öyle değil de hani her tabii Türk gencinin değil mi? <laughs> Belirli beklentileri vardır. <laughs>
Anladım. Peki mezun oldun. İş olanaklarını bayağı saydın da hani daha detaylı yani kabataslak bir söylersen hani nerelerde çalışabilirsiniz?
Kamunun tüm alanlarında çalışabiliyoruz. Devlet dairelerinin yani. Bankalarda çalışabiliyoruz. Bankaların idari yönetimlerinde çalışabiliyoruz. Kalite yönetimci olarak fabrikalarda çalışabiliyoruz. Fabrikalarda insan kaynakçı olarak çalışabiliyoruz. Halkla ilişkiler, insan kaynakları. Yönetim kadrolarında satış müdürlüğüne kadar çalışabiliyoruz. Onun dışında dediğim gibi yasa geçerse iş sağlığı güvenliği uzmanı olarak çalışabileceğiz. Başka dediğim gibi kendi alanımızda ilerleyebilirsek eğer sendikalarda, sendika başkanlıklarında çalışabiliyoruz.
Bu kadar yani.
Her taraf yani.
Yani her tarafa yani dediğim gibi tüm derslerin ortağı olduğu için tüm alanlardan iş olanağı sağlıyor bize.
<laughs> Anladım. Peki maaş konusu nasıl oluyor?
Yani o biraz bizim bölümde cidden çok şansa. Hani firmayla senin anlaşmana veya seni geliştirmene. Yani bizim bölümde kendini geliştirmeye odaklı biraz. Hani kendine sürekli bir şey katman lazım. Sürekli programlar öğrenmen, sürekli dil katman veya sürekli kendini yani atlaman lazım. Level atlaman lazım mantığında. Hani buna göre asgari ücretten çalışan arkadaşlarım da var mezun olup. Yani 5000 lirayla başlayan arkadaşım da var. Ama en alt limit asgari ücret, onun üstü yok yani, sınırı yok.
Yok.
Firmaya göre. Çünkü çok büyük firmalar insan kaynakları üzerine çalışıyor sonuçta.
Anladım. Peki buradan hani tercih etmek isteyen arkadaşlara tavsiyelerin var mı? Bir de neden tercih etmeliler, neden tercih etmemeliler?
Tercih etmek insan iyi yani iibf düşünen, içinde kararsız kalan insanlara iş olanağı çok fazla olduğu için ve hani çok çok hani kendine bir şey katabileceği için bu bölümü tercih etmeleri lazım. Hani tek bir alanda tek düzey ilerlemiyorsun. Birçok alanda ilerliyorsun. Bu sana çok bilgi katıyor. Çok bilgi birikimin oluşuyor. Ve bu hani çok güzel bir şey. İnsanın bilgi edinmesi benim için çok ayrı bir şey olduğu için. Yani bu yüzden tercih edebilirler. Ama genel olarak da iş olanakları çok fazla olduğu için.
Peki sence neden tercih etmemeliler?
Şöyle diyeyim, dersleri çok zor oluyor. Yani çünkü tek bir alanda uzmanlaşmadığın için her konudan parça parça bilgi almak insanı biraz yoruyor. Hani sürekli bir sayısal sınava, bir sözel sınava, bir sayısal bir sözel, beyin cidden yoruluyor. Hani tek hani ezberleyeyim ya da tek kuram gideyim yok mantığı. O yüzden zorlanıyorsun. Dediğim gibi hocalarımız size akademisyenlik bekliyor. Söyleyemedim, kusura bakmayın. Beklediği için çok zorluyorlar. Hani çok fazla ayrıntıya girdikleri için biraz zorlanıyoruz. Bu yüzden tercih etmemeleri gerekiyor.
Tercih etmek isteyen arkadaşlara bir şey söylemeyi unuttun. Karı kız istiyorsanız anladığım kadarıyla tercih etmeniz gerekiyor.
<laughs> Evet, kesin tercih edin mutlaka.
Evet, bizim aklımıza gelenler bu kadar arkadaşlar. Başka unuttuğumuz bir şey var mı?
Yok, senin sormak istediğin bir şey var mı?
Yok, yani benim de aklıma gelen. Hani evet, hani bizim aklımıza gelenler bu kadar. Hani aklınıza eğer takılan sorular olursa yorum yaparak soru sormayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmeden önce abone olun. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.